Karışıklık bölgede sürüyor. Ülkede kısmi sokağa çıkma yasağı yürürlüğe girdi. Mecliste yer alan birçok siyasi parti Cumhurbaşkanı Said'in darbe yaptığını savunuyor. Ülkedeki gelişmeleri ve son durumu alacağız. Anadolu Ajansı Tunus muhabiri Enes Canlı bizimle birlikte. Enes, neler aktaracaksın bize Tunus'tan?
Nilgün Balkaç, e, Cumhurbaşkanı e, Başbakanı azletmesi ve aynı şekilde meclisin çalışmalarını durdurmasının ardından bugün Tunus'ta e, geride kalan sekiz saate nazaran çok daha görece sakin bir gün yaşanıyor. Peki e, son e, günde, son geride bıraktığımız yirmi dört saatte neler yaşandı? Cumhurbaşkanı Kays Said dün e, sendika yöneticileri ve ticaret örgütleriyle görüştü. Bu yaptığı bu görüşmeden aldığı kararları savundu. Cumhurbaşkanı Said, ben tarihi bir adım attım. Benim darbe yaptığımı söyleyenler hukuku yeniden gözden geçirsinler. Anayasayı uyguladım. Bununla ilgili de Meclis Başkanı ve Başbakan'la da bu anayasayı uygulayacağımı bildirdim dedi. Aynı şekilde Cumhurbaşkanı'nın görevden aldığı, azlettiği Başbakan Hişam Memişişi dün yazılı açıklama yaptı. Yaptığı yazılı açıklamada Cumhurbaşkanı'nın kendisi yerine atayacağı yeni başbakana görevlerini teslim edeceğini söyledi. Kendisinin ülkenin içinde zorlu dönemde engelleyici bir rol üstlenmeyeceğini, devlet görevinden de çekileceğini söyledi. Dün e, Cumhurbaşkanı bu e, darbe girişimi niteliğinde sayılan kararlarını destekleyenler ve buna karşı çıkanlar meclisin önünde toplandı. Meclisin önünde bu grup arasında çatışma yaşanmaması için güvenlik güçleri geniş önlem aldı. İki taraf arasında bir kordon oluşturdu. Zaman zaman da bu iki grupla güvenlik güçleri arasında arbede yaşandı. Ancak bugüne gelindiğinde gördüğümüz kadarıyla Tunus sokaklarında daha sakin bir atmosfer söz konusu. Şimdi sırada Cumhurbaşkanı'nın bu otuz gün içinde haritası bekleniyor. Ne tür kararları alacağı bekleniyor. Son olarak şunu da ifade edeyim. Dün akşam saatlerinde Cumhurbaşkanı Said yeni bir genelge yayınladı. Bu yayınladığı bu genelgeyle e, normal koronavirüs tedbirleri kapsamında e, saat yirmi uygulanan sokağa çıkma yasağını on dokuzdan itibaren başladığını duyurdu. Şehirler arası seyahatin yasaklandığını duyurdu. Meydanlarda ve toplanma alanlarında üç kişiden fazla grupların bir araya gelmesinin yasaklandığını açıkladı. Tunus aynı şekilde de Cumhurbaşkanı Kays Said iki gün boyunca tüm kamu sektörü tatil edildiğini duyurdu. Ancak tatilden ordu birlikleri